Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz çembersel hareket. on ikiler için özellikle kutlu çembersel hareket haftaları başladı. Şimdi bugünkü videomuzda çembersel hareketin temel kavramları üzerinde duracağız. Ee, özellikle dikkat etmeniz gereken yerlerin böyle altını çize çize anlatacağım. Lütfen artık bundan sonra kimse hata yapmasın. Daha sonra da ufak tekli videolarla da çembersel hareket soru çözümleri yapacağız. Şimdi dediğim gibi ilk olarak e, ne demiştik? Temel kavramlar. Şimdi bir kere çembersel hareketi düzgün çembersel hareket ve çembersel hareket diye ayırıyoruz. Şimdi bakınız e, ilk sorumuz düzgün çembersel hareket yapan. Bu arada bugünkü sorularımızı da E N S Destek Fizik A Y T Yayınları Soru Bankası'ndan seçtik. Soru numaralarımız da altta mevcut. Şimdi düzgün çembersel hareket. Bir kere şu hemen altını çiziyorsunuz. Düzgün ibaresini gördünüz mü? Bir. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hız büyüklüğü hareketi boyunca sabittir. Değişmez. Bakınız hızınızın büyüklüğü değişmeyecek. Hızınızın yönü sürekli değişecek. Tamam mıyız? Şimdi iki, bilmemiz gereken ivme büyüklüğü her zaman sabit. Bakın büyüklüğü diyoruz. Çünkü hız ve ivme vektöreldir. Yönleri vardır. O yüzden hızı sabittir cümlesi yanlış. İvmesi sabittir cümlesi yanlış. Büyüklükleri olmalı. Devam ediyorum. Cismin üzerine etki eden net kuvvet. Yani cismin üzerine etki eden net kuvvet neye sebep oluyordu? Merkezcil kuvvete sebep oluyordu. Net kuvvetin yani merkezcil kuvvetin büyüklüğü yine sabit. Cismin üzerine etki eden çizgisel momentum. Çizgisel momentum da vektörel bir büyüklüktür. Cismin kütlesiyle hızının çarpımıydı. Çizgisel hız vektörü yönündedir. O da vektörel olduğu için çizgisel momentumunun büyüklüğü sabittir. Bakınız düzgün çembersel hareket dedi mi hemen bunlar aklınıza gelecek dört tane madde. Devam ediyoruz. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hız büyüklüğü sabit ya. Şimdi siz bunu hızı sabit diye düşünüyorsunuz. Çembersel hareketi öğrendiniz. üç ay sonra geçti. Zaman geçti. Sınava gireceğiz. Denemelere giriyorsunuz. Hız büyüklüğü sabit düşünüyorsunuz. Ha, hız sabitse o zaman net kuvvet sıfırdır. Heh, net kuvvet sıfır yaparsanız size bay bay. Elendiniz. Çünkü düzgün çembersel hareket hız büyüklüğünü sabit ama hızın yönü sürekli değiştiği için net kuvvetin sıfırdan farklı olduğu, ivmenin sıfırdan farklı olduğu ivmeli harekettir. Yani dengelenmemiş kuvvetler etkisinde harekettir. Lütfen gençlik bunu artık unutmayalım. İşte bu soruları gördükçe net kuvvet sıfırdı, aa hocam niye değildi deyip böyle bizim tüylerimizi diken diken yapmayın. Devam ediyoruz. Sorumuza dönelim artık. Bunlar çok önemli bilgiler, unutulmayacak.
Düzgün çembersel hareket yapan bir cisimle ilgili hareketi boyunca çizgisel hızı sabittir. Şimdi bakınız, çizgisel hızı ne demeliydi? Çizgisel hızının büyüklüğü. Şimdi aldık şöyle taşı ipin ucuna bağladık. Cismimiz buralarda hareket ediyor. Çizgisel hız vektörümüz her zaman bizim şu çemberimize ne olacaktı? Teğet olacaktı ve vektörel olduğu için büyüklük olmalı, yanlış. Çizgisel hız vektörü konum vektörüne diktir. Konum vektörü dediğimiz şey neydi? Bakınız yarıçap vektörü. Buradan bu şekilde bakınız yarıçap, yani konum vektörlerimi ne yapıyorum? Gösteriyorum. Şimdi şu şekilde konum vektörlerimi gösterdim. E, hız vektörüm de bu. Bunlar her zaman gördüğünüz üzere birbirine dik mi? Evet dik. İki doğru. Hareketi boyunca cisme etki eden merkezcil kuvvet, yani cismin üzerine etki eden net kuvvetin yönü her zaman cisim nereye doğru olmalı? Merkeze doğru olmalı. Şimdi merkeze doğru olacaksa cisim buradaysa bakınız biz buna eksi x yönünde deriz. Cisim buradaysa artı x yönünde deriz. Yani cisme etki eden merkezcil kuvvetin yönü aynı değildir. O yüzden cevabımız ne oldu gençlik? Yalnız iki olmuş oldu. Devam edelim bakalım. E, M kütleli demiş. Bir cisim bir ipin ucuna bağlanarak cisme yatay düzlemde hop hemen çizdik. Düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Buna göre hareketi boyunca yargılarından hangisi doğrudur? Az önce neler sabitti yazdık. Cismin hızının büyüklüğü, evet benim için sihirli kelime büyüklüğü kullanmış. Hız vektöreldi. Hızının büyüklüğü sabittir. Cismin ivmesi yoktur. Hayır, ne dedik? Düzgün çembersel harekette hız büyüklüğümüz değişmese de hızın sürekli yönü değiştiği için cismin üzerine etki eden net kuvvet vardır. Sıfırdan farklıdır. Cismin üzerine etki eden bir kuvvet varsa ne diyoruz biz? on birinci sınıftaki dinamikten itibaren ivme de vardır. E, ivme varsa düzgün çembersel hareket ivmeli harekettir diyoruz. İvmesi yoktur. Yanlış. Cisme kütle merkezinden yörüngesinin merkezine doğru yönelen bir kuvvet etki eder demiş. Cisme kütle merkezinden yörüngesinin merkezine doğru yönelen. Şimdi bakınız, cisim burada. Cismin kütle merkezinden buraya doğru, buraya doğru. Ne demiştik? Cismin üzerine etki eden net kuvvet T, net kuvvet, merkezi kuvveti doğuran net kuvvet hep nereye doğru olmalıydı? Merkeze doğru olmalıydı. Cevabımız D seçeneği oluyor. Şimdi Düzgün çembersel hareket yapan e, cisimle ilgili hemen dikkatimi çekiyorum. Bakın her seferinde düzgünün altını ne yaptım arkadaşlar? Çizdim. Cisme etkeden merkezcil kuvvetin büyüklüğü değişmez. Yine sihirli kelimenin altını çizdik, büyüklük. Cismin merkezcil ivmesinin yönü değişmez. Şimdi merkezcil ivme, merkezcili unuttum, ivmeyi düşüneyim. İvme nasıl bir büyüklüktü? Vektörel bir büyüklüktü. Ve merkezcil ivme her zaman adı üzerinde merkeze yönelikti. O zaman yönü hareketi boyunca değişir. iki yanlış. Yanlış. Cismin merkezcil ivmesi hareketi boyunca hız vektörüne diktir. Şimdi çizelim. Çok kırmızı oldu. Şöyle değiştirelim. Şunlar bizim nelerimizdi? Şöyle şöyle cisim buralara geldiğinde hız vektörlerimi çiziyorum. Bakınız bunlar benim hız vektörlerim. Çizdik şu şekilde. Merkezcil ivme hep bakın merkeze doğruydu. Şöyle ivmeleri de yazıyorum bakınız. Şu. E bunlar sürekli birbirine dik midir? Evet, diktir. Değil mi? Cevabımız ne oldu? bir ve üç. Şimdi e, yarıçap vektörü yani konum vektörü ile hız vektörü birbirine dik. Hız vektörü ile ivme vektörü birbirine dik. Bakın bunları sorular içerisinde illa tek tek belirtmemize gerek yok. Gördükçe üzerindeki bu kuvvetlerin ve ivmelerin, hızların yönünü gösterdiğiniz zaman zaten ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Aynı şekilde cisim üzerine etki eden net kuvvet, merkezcil kuvvet de aynı ivmeyle aynı yönlü olduğu için bakınız şu şekilde olduğu için cisim üzerine etki eden net kuvvetimiz, o zaman net kuvvet de zaten hıza ne olacak? Dik. Ki bir cismin çembersel yörüngede çembersel hareket yapması için birinci şartımız neydi? Cismin üzerine etki eden hız ile cismin üzerine etki eden net kuvvet vektörü dik ise bu cisim çembersel hareket yapar diyorduk. Bu şartı da araya sıkıştırdık. Bakalım sıradaki sorumuz ne istiyor bizden? Düzgün çembersel hareket yapan cisimle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakın aynı soruları tam beş defa çözeceğiz arkadaşlar. Artık buradan hata yapmayacağız. Düzgün çembersel hareket yapan bir cismin bir tam periyodunda, yani bir tam periyot gerçekleştiğinde, şimdi ivmesinin büyüklüğü değişmiyor ya, e, ortalama ivmesi sıfırdır. Fakat bir tam periyot içerisinde de bir tam periyodun dışında daha fazla bir süreçte ise ortalama ivmesi sıfırdan farklıdır diyoruz. O zaman bir yanlış. Çizgisel hız vektörü ile ivme vektörü az önce ne yaptık? Bakın tekrar gösteriyorum. Bu hız, bu ivme her zaman birbirine neydi gençlik? Dik idi.
Bakalım. Cisim sabit süratle hareket eder. Şimdi biz bir hız kullanıyoruz, bir de sürat kullanıyoruz değil mi? Hız vektörel olandı, sürat skaler olandı. Şimdi eğer ki burada ifade olarak hızı kullansaydı cismin hareketi boyunca hız büyüklüğü sabittir demeliydi. Ama neyi kullanmış? Sürati kullanmış, yani skaler. O yüzden yön belirtmek zorunda, büyüklük belirtiyor zaten değil. O halde cisim sabit süratle hareket eder cümlemiz ne olmuş oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. Bakalım sırada. Bir traktörün büyük tekerleğinin yarıçapı küçük tekerleğinin yarıçapının iki katıdır. Şöyle yaptık. Şu aslında bizim traktör dediğimiz şöyle bir görsel. Şuna R dersek şu arkadaşın yarıçapı neymiş? iki R. Buna göre tekerleklerle ilgili. Şimdi bakalım. Çizgisel hız. Çizgisel hız dediğimiz şeyin şöyle tanımını yapacak olursak birim zamanda alınan yol. Birim zamanda alınan yol. Şimdi siz çemberdesiniz. Bir tam tur için geçen süreye ne diyorduk? Periyot. O zaman A noktasından harekete başlayıp tekrar A'ya geldiğimde bir tam tur. Birim zaman. Ne kadar yol alırım? Bu çemberin çevresi kadar değil mi? Mesela şu kasnakların üzerindeki A ve B noktalarına bakıyoruz şimdi. Şimdi basit makinelerden biliyorsunuz bu bir tur attığında bu buna yetişmek için ne kadar yol tur atıyordu? İki tur. Şimdi B'nin hızını bulalım. V B eşittir. Bir tam turda iki pi iki R bölü T. Şimdi A noktasına bakıyorum. A'nın çizgisel hızını yazacağım. Çevresi iki pi R ama kaç tur atıyor? iki tur. Şimdi ne oldu gençlik? Bakın A ve B'de aynı büyüklükleri bulduk. Demek ki e, bu şekilde kasnak üzerindeki aynı kayış üzerindeki bütün noktaların ama tabii dış çerçeve olacak. Bakın şuraya da C diyelim, şuraya D diyelim, şuraya E diyelim. Bütün noktaların o halde çizgisel hızları ne olmak zorundaymış? Eşit. Bu cepte. Şimdi bizim bilmemiz gereken çembersel harekette çizgisel hızla açısal hız arasında bakınız şöyle bir ilişki vardı. Doğru mu? Şimdi o zaman biz bunların A, B, C, D, E noktaların çizgisel hızlarının e, büyüklüklerinin eşit olduğunu biliyoruz. O zaman yarıçapla açısal hız nasıl orantılı olacak? Ters orantılı olacak. O halde yazalım bakalım. Şöyle. Şimdi o halde yarıçapla açısal hız ters orantılıysa bu kasnağın açısal hızı W ise bununkisi de ne olacak? iki W olmuş olacak. Tamam mıyız? Hemen arada açısal hızın da tanımını yapsak. Açısal hız ise birim zamanda taranan açı. Birim zamanda taranan açı.
Dedik. Şimdi birim zaman yerine ne yazıyorduk? Periyot yazıyorduk. E şimdi çemberdesiniz. Bir tam tur attığınızda kaç derece tararsınız? üç yüz altmış. Bunu pi cinsinden yazarsanız bakın açısal hızımızda ne oldu? iki pi bölü t oldu. Açısal hız nasıl bir büyüklük? Vektörel bir büyüklük. Vektörel bir büyüklük olduğu için yönünü neyle bulacağız? Sağ el kuralıyla bulacağız. Sağ el kuralında ise dört parmak dönme yönünü gösterirken, yani çizgisel hızda diyebiliriz. Dönme yönü açılan, sayfa düzlemine dik olarak açılan baş parmağımız ise açısal hızı gösterir. Şimdi o zaman mesela buradaki örneğe göre şuna şöyle bir dönme yönü yaparsam, şimdi bakınız dört parmağım dönme yönünde, baş parmağım sayfa düzleminden nereye? Dışarı, yani Z eksenindeyiz değil mi? Bakınız açısal hızımızın yönünü ne bulduk? Dışarı. O halde açısal hız her zaman çizgisel hıza nedir? Diktir. Şimdi onu da göstereyim şurada. Bakın bu çizgisel hız. Şimdi şöyle göstermeye çalışalım. Şu çizgisel hız, şu da açısal hız. Sayfa düzleminden dışarıydı. Bakınız ne oldu? Dik oldu. Şuraya geldiği ana bakalım. Şimdi bakınız çizgisel hız aşağı doğru. Bu açısal hız yukarı doğru. Yine birbirlerine dikler. Yani her konumda açısal hızla çizgisel hız ya da açısal hızla e, ivme, yine açısal hızla kuvvet, net kuvvet birbirine ne olacak? Her seferinde dik olacaklar. Peki çizgisel hızın e, yönü hareket boyunca ne yapıyordu? Değişiyordu. Açısal hızın yönü hareket boyunca değişir mi? Hayır, değişmez. Çünkü bakınız bulduk. İşte buradayken, buradayken hep açısal hız sayfa düzleminden dışarı olacak. Yani yönü hiçbir zaman değişmeyecek. O yüzden açısal hız vektörel olsa dahi açısal hızın büyüklüğü demek zorunda değil. Çünkü açısal hızın yönü değişmiyor. Tamam. Araya ekstra fazla bilgi sıkıştırdık. Şimdi bakalım sorumuza ne diyeceğiz? Çizgisel hızların büyüklüğü eşittir. Evet, tekerleklerin çizgisel hızlarının büyüklüklerinin eşit olduğunu söyledik. Büyük tekerleğin açısal hızı küçük tekerleğin açısal hızının iki katıdır. Demiştik ki çizgisel hızlar eşit olduğu için açısal hız yarıçapla ters orantılı. Yani küçük tekerleğin açısal hızı büyük tekerleğin açısal hızının iki katıdır. İki yanlış. Tekerleklerin periyotları eşittir. Periyodu nereden yorumlarım? Bakınız açısal hız eşittir iki pi bölü t dedik. iki pi sabit. O zaman açısal hızla periyot ters orantılıymış. O halde şu küçük tekerlek, şu da büyük tekerlek. Küçük tekerleğin açısal hızı iki v idi. Şöyle bunun v idi büyük tekerleğin. E, periyot da bununla ters orantılı olduğu için T'ye iki T olur. O halde periyotları eşittir ifademizde yanlış oldu. Cevabımız yalnız bir. Evet sevgili gençlik, temel kavramlarda dikkat etmenizi istediğim yerleri aynı tip beş soruyu çözerek bence artık öğrettiğimi düşünüyorum. Bundan sonra da çembersel harekette uygulamalar tek tek soru videoları şeklinde size video çekimi yapacağız. Görüşmek üzere.